Merhaba arkadaşlar. İngiltere Exeter'den size sevgiler, saygılar. Ee, bugün de e, videomu kızımın e, mutfağından çiçeklerini göstermekle başlıyorum. E, burası kızımın mutfak penceresi ve bunlar da çiçekleri. E, bu benim çektiğim İngiltere'den ikinci videom. E, bugün de mutfağından başlamak istedim. E, salonda da e, kızımın doğum günü ve benim anneler günü çiçeklerim var. Onları da göstereceğim. E, ikisine de birbirine yakın bir tarihte olduğu için çiçeklerimiz de e, ikimizin çiçekleri de aynı günlere rastladı. Bunları da sizlere göstermek istiyorum. Bunlar da kızımın bana aldığı anneler günü çiçeği. Bu da kızımın arkadaşları bana almış. Dün yemeğe çağırmıştık onları. Eli boş gelmemişler sağ olsunlar. Bu da kızımın doğum günü çiçekleri arkadaşları almış. Onu da göstermek istedim çiçeklerimizi. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. E, biraz sonra çarşıya çıkacağız. İnşallah e, tekrar çekim yapacağım. Şimdilik hoşça kalın. Burada da kızımın evine yakında hemen şöyle bir dükkan gördüm. Şöyle bir şey yazıyor. Hemen çabuk bir çekmek istedim. Ee, tabii ki e, yazıyı okuma şansım yok. Şöyle geliyorum. Şöyle bir kumaşlar var. Burada şöyle bir resim var. İlgimi çekti. Bunu da çekip göstermek istedim sizlere. Sokakta karşımda şöyle bir e, dükkan gördüm arkadaşlar. Ne yazdığını tabii ki bilmiyorum. İngilizce bilenler okurlar. Ama görebildiğim kadarıyla e, tahmin ettiğime göre burada ayakkabı yapıldığını tahmin ediyorum. Burada şöyle bir makine var. Sanırım burada ayakkabı yapılıyor. Şurada şöyle bir yazı var. İngilizce bilenler okurlar arkadaşlar. Sizlere göstermek istedim. Şöyle bir foter. Şöyle değişik botlar var.
Belki ilgisini çeken olur diye düşündüm ve çektim. Şöyle bir çantalar var. Şurada şöyle bir yazı var. Tabii ki ben okuyamıyorum, bilemiyorum. Bilenler okurlar. Sizlerle paylaşmak istedim bunları. Burası da böyle küçük bir e, mağaza diyeyim artık. Üç katlı. Biraz daha karşıdan almaya çalışacağım. Uzaktan. Şöyle gelinlik var. Tasarımcı mı bilemedim. Ee, İngilizce bilen okur. Şurada da şöyle bir yazı var. Bilmiyorum tabii ki ne yazdığını. Burası da şöyle bir yan tarafı, kenarı. Bunların da nişanlık, gelinlik kıyafetleri bizimkilere benzer. Şöyle gördüğünüz gibi pek farkı yok. Son zaman nedendir bilmiyorum ama bazı evlerin önünde böyle baykuş resimler var. Burada da şöyle bir dönme dolap, ne olduğunu bilemedim. Dönen bir şey var tahtadan. İlgimi çekti. Ama ne olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar burada da bu olduğunu düşünüyorum. Kuluçkaya yatmış. Sizlere de göstermek istedim. Burada da böyle sanki asırlık kocaman bir ağaç var. Çama benziyor ama çam mı bilmiyorum. Kaç yıllık olduğunu da bilmiyorum. Burada da şöyle bir şey var ama ne olduğunu bilemedim. Malum benim İngilizcem yok. Aslında yazıyor ama bugün kızım yok yanımda. Yalnız çıktım e, sahile. Biraz kendim bir şeyler çekiyorum. Çekebildiğim kadar e, sizlere de e, bazı yerlerini göstermeye çalışıyorum.
Böyle bir şeyin de ne olduğunu ben bilemedim arkadaşlar. Burada da bir kuğu yavrusuyla beraber yüzüyorlar. Arkadaşlar burada da şöyle e, bir şey görüyorum. Anahtar, kilit, asma kilit e, takmışlar. Sanırım Türkiye'de bazen bizim yaptığımız gibi yatırlara e, yemeni falan bağlıyorlar ya, dilek dileyip. Sanırım da bunlar da böyle bir şey yapıyor. Ne olduğunu bilemedim. İlgimi çekti. Çekip sizlere göstermek istedim. Burada da böyle bir şey var. Arkadaşlar e, yine videomun sonuna doğru geldim. Kızımın mutfağından başladım. E, çiçek doğum günü, e, anneler günü çiçeklerimiz derken biraz çarşıya indim. Çarşıda görebildiklerimi, ilgimi çekenleri çektim. Ve yine e, sahilde videomu bitiriyorum. E, bugünlük de bu kadar. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.